Evet. <clears throat> Cuma konusu biraz uzun ama dilerseniz şöyle 7'ye kadar onu bitirelim. Yine bu konuların birçoğu iktibasın muhtelif sayılarında, ciltlerinde daha geniş olarak işlenmeye çalışıldı. Şimdi kısaca Cuma'ya değinir isek, Cuma'dan bahseder isek epeyce aktüel bir konu ve aktüelitesini de hemen hemen haftada bir tazelediği için hiç yitirmiyor. Her haftada bir Cuma geliyor. Bugün de bir Cuma. Efendim, Arapça malumunuz Cuma toplantı demek Türkçe karşılığı. Cuma'nın Türkçe karşılığı toplantı demek. Yevmil Cuma ise toplantı günü demek. Kısaca. Bize ulaşan bilgilere baktığımızda şunu görüyoruz. Araplar, Farslar, Türkler, Kürtler, yani çeşitli kavimlerin kendilerine göre takvimleri var, kendilerine göre günlere verdiği isimler var filan. Mesela Farslar şembe, yekşembe, düşembe, seşembe, ciharşembe, penşembe filan, işte 7 kaçtır onu bilmiyoruz. Tavlanın rakamlarından fazlasını bilmediğimiz için. Öyle söylüyorlar. İşte Araplar da şu güne şu diyorlar, bugüne bu filan. Cuma gününe de diyelim pazar başlamış, pazar 1, pazartesi 2, salı 3, çarşamba 4, perşembe 5, cuma 6. gün. 6. günde de Yevmül Arube diyorlar. Yani Arapların günü. Tamam? Adı öyle. Yani geleneksel olarak ta İslam gelene kadar Yevmül Arube o güne. Cuma suresi nazil olana, toplantı suresi nazil olana kadar. Ve o gün artık toplantı günü, Yevmül Arube kalkıyor, Yevmül Cuma olarak anılıyor. Cuma suresi diye de, toplantı suresi diye de Kur'an'da bildiğiniz gibi bir sure var. O surenin şu kısa genel bilgiyi vermekte yarar görüyorum. Elimizdeki Kur'anlara baktığımızda surelerin başının hemen altında kısa bazı bilgiler vardır. İşte Cuma suresi kaç ayettir? Medeni bir suredir. Yani Medine'de inmiştir yahut Mekki bir suredir filan gibi bilgiler bulunur. Bir surenin isminin altında Mekki veya Medeni deniyor oluşu hanımlar, efendim o surenin içerisinde ne kadar ayet varsa tümünün Mekke'de indiği ya da tümünün Medine'de indiği anlamına gelmez. Yani bu temel bilgiyi hatırınızda tutmazsanız çok büyük yanılgılara düşersiniz. Hani başlangıçta bir milimlik bir sapma açıklık şurada göz fark etmeyebilir ama o giderek giderek şu ikisi arasında kilometrelerce uzaklığa neden olacağı gibi çok büyük fahiş hatalara sebep olabilir. Yani bir surenin başında Mekki deniyor oluşu O sureye öyle denmiş olmasından öteye bir anlam ifade etmez. O surenin içinde geçen ayetlerin bir kısmı medeni de olabilir. Hatta ekseri kısmı medeni de olabilir. Bir kısmı Mekki olabilir. Çoğu Mekki, azı medeni olabilir. Yani Medine'de inmiş olabilir. Bu bir ölçü değildir. Cuma suresi de bildiğimiz kadarıyla medeni diye yazılan bir suredir. Eğer yanılmıyorsam elinde mushaf olanlar hemen bakıp söyleyebilir. Ne yazıyor üstünde? Medeni mi diyor, Mekki mi diyor? Cuma. Medeni diyor. Şimdi verir misin bana onu? <coughs> Bizim asıl konumuza şu Yevmül Cuma ve Salatül Cuma söz konusu olacak ya, onun için bu konunun üzerinde duruyoruz. İşte 9. ayetinde Cuma namazına gitmeyi emrettiğinden Cuma adını alan bu sure, yani toplantı namazına filan Medine'de Hac suresinden sonra nazil olmuştur, 11 ayettir filan demiş. Şimdi 9. ve 10. ayetlerini okumak istiyorum konumuz itibariyle. Ey inananlar, yani ya eyyuhel mu'minun değil mi? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, doğru. Cuma günü amenu İzâ nudiye lissalati min yevmil cum'a, yani cuma günü, toplantı günü namaz için çağrıldığınızda veya çağrıldığınız zaman Allah'ı anmaya koşun, alışverişi bırakın, eğer bilirseniz bu sizin için daha yararlıdır. Şimdi bu cuma günü, yani toplantı günü ne zaman? Biz tarihi bilgilere göre Kur'an'da geçen bu ayetlerin dışında şunları biliyoruz. İlk cuma namazı, yani ilk toplantı namazı Medine'de kılınmış. Ve bu namazda namazı kıldıran Muhammed Aleyhisselam değil, yani Allah'ın elçisi değil. Kim? Kuvvetli rivayete göre Musab İbni Umeyr veya zayıf bir rivayete göre de Esad İbni Zürare, yani Medine'deki Müslümanların başı yahut Peygamberin vekili olarak Medine'de bulunup onlara İslam öğreten Musab İbni Umeyr. O gün, o güne kadar öğlen namazı kılıyorlar iken öğle vaktinde 4 rekatlık, o gün bir toplantı tertip etmişler ve her gün namaz için toplanıyorlar ama ona cuma demiyorlar. Özellikle o gün Yevmül Arube denilen gün için bir toplantı tertip ediyorlar ve o toplantıda bir hutbe irad ediyor. Ayakta bir konuşma yapıyor imam.